Dedim Siyahmet, pek sevdiğim Muhammed, Muhammed'in kolları, tesbih çeker elleri, has bahçenin gülleri, domur domur açılmış, lale sümbül saçılmış, içinde altın beşik, üstünde gümüş yorgan, nenni dedim yatırdım, Allah dedim kaldırdım, hak yoluna durdurdum, hak yolunda bir kaşık, içinde bal bulaşık, onu yiyen dervişler, hak yoluna durmuşlar, hak yolunda bir elma, tadı şekerden kalma, onu yiyen dervişler, hak yoluna durmuşlar, hak yolunda bir üzüm, laleler düzüm düzüm, onu yiyen dervişler, hak yoluna durmuşlar, hak yolunda bir kuyu, içinde zemzem suyu, eğildim içmeye, kanatlandım uçmaya, cennet kapısını açmaya, cennette hür kızın kocası.